Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli dostlar, Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Bizler de bu hadis-i şerifin vermiş olduğu müjdeye nail olmak ümidiyle YouTube kanalımızı açmış olduk. Niyetimiz özellikle medrese talebelerine, ilahiyat talebelerine, İmam Hatip Lisesi talebelerine Arapça lisanı hususunda yardımcı olmak. Bir de medreseye gitme imkanı olmayan, bir hocanın dizinin dibine çökme imkanı olmayan ama Kur'an-ı Kerim'in ilimlerine çok hevesli olan, Arapçayı öğrenmeye çok hevesli olan kardeşlerimizi ta Elif Ba'dan başlayarak Arapçayı öğrenecek şekilde bir eğitim programı hazırlamaya karar verdik. Bu niyetle derslerimize başlamış olduk. Sizler de kanalımıza abone olarak ve etrafımızdaki insanlara yayarak bu hayrın çoğalmasına vesile olabilirsiniz. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.